Selamun aleyküm. Herkese merhaba arkadaşlar. Günaydın, hayırlı sabahlar. Ne yaparsınız? Ne var ne yok? Şükür biz iyiyiz. Sabah geldik, daha iyi olduk. İneğimiz sürpriz yapmış. Gece doğum yapmış. <laughs> Biz de sabah bulunca çok mutlu olduk. Panda gibi bir buzağımız olmuş. Çok güzel değil mi? Pandaya da benziyor. Ben dişi bekliyordum. Erkek olmuş. Eğer dişi olsaydı takipçilerimden Feyza ile Oğuzhan sürekli yazıyordu. Abla bir isim de biz koymak istiyoruz. İsmi Tuana olsun diyorlardı. Ama buzağımız erkek. Tuana ismi erkek buzağıya olur mu sizce? Tuana koysam. Bunun ismi Tuana olsa. Bak bak kalkacak. Hadi bir kalk. Bu acıkmış. Annesini sağma aldık, hemen beklemedik. Annesini sağlıp hemen emzireceğim. Hadi bir kalk. Hadi bismillah. Ne annemi sandın yoksa? He? Oğlum hoş geldin. Hoş geldin. Beni annesi sandı herhal. Ay kuzuma. Hoş geldin. Ne sahip sana süt getireyim mi? <laughs> Ben durmayayım, hemen annesini sağayım. Bekle. Anneyi sahip süt getireceğim, tamam mı? Annesini sağma aldıydık. Ben annesini sağayım hemen. Sizler de abone olmayan güzel insanlar abone olmayı unutmayın. Sanki de Çok hızlı sağıyor. Çok hızlı sağıyor makine. Evet, çok hızlı sağıyor ya.
Sağımız bitti arkadaşlar. Buzağımızı emdireceğim ben de hemen. Emmiş bu yaramaz da. Kalk hadi. Hadi hadi. Şimdi kalk bakayım. Emmişsin de biraz daha emdirelim. Kalk süt vereceğim. Yolla. Anneye çekmişsin. Duralım. Sen üç renk misin ne? Kalk, kalk. Kalk. Kaldıralım seni. Kalk bakayım.
Sen ayaktaydın yatmış yine.
Hadi bakalım. Maşallah. Maşallah tosun gibisin. Kafan ne kocaman değişik yuvarlak. Kaçma kaçma dur. Hemen iş atamadı. Anne çabalı bir de anne var diyeceğim irisin. İkiz değil. Annesi çabalı. Ama buzağımız iri. İyi kendi başına doğum yapabilmiş. Kafan kocaman. Gecikti ya ondan herhalde tutmadı. Erken doğmuş herhalde gece. Al içeriye al da sen. Dışarıda içireyim sütü içmiyor.
Yavaş yavaş bak.
Ama içmen lazım. Yoksa büyüyemeyin. Kaçıyor görüyor musun? Annesine benziyor aynı. Onun gibi böyle kömek. Oyun gibi oymuşsun.
Yok sen almışsın onu düzledim ben.
Bok oyulmuş ya.
Sen kuyu gibi sen kuyu gibi yapmışsın.
Şey gitti. Önceki toprak çıkmış ama iyi olmuş bak. Toprak gitmiş.
Ben bir çuval saman döktüm oraya.
Evet çünkü yeni doğdu ya.
Allah Allah.
Yumuşacık yatsın.
Döşeğini kalın serdin adam.
Öyle oldu. <laughs> İnşallah hayırlısından büyür de. Daha ne istiyorsun erkek işte çok paraydı. Sen istediğin.
Ha.
Yavaşı bulamadım. Tuana. Tuana.
Tuana kızsın sen. Tuana mıydı? Yuva hazırladım. Maşallah iyi beslemiş. Ay, kuzu gibi de emseydi bir de. Aslında bak hele. Böyle. Ağır kucağıma alabilsem alamam. Boy da var maşallah. Maşallah önceyim maşallah mı diyeyim. Ay. Bir kuzen daha geldi size. Hadi bak kuzen nereye var hadi. Bak yalnız değil misin değil mi dünyada? Dünyada yalnız değilsin. Anladın mı? Akıllı olmazsa bakın bunu besleyelim Allah bize.
Lazımsa besle.
Aktaracağım. Ha botlar sileceğim. Biz krediyi beslersek Allah izniyle bizden sonra mıydı? O değil mi?
Hı.
Bunu beslersek bunun gibi 3-4 tane öder inşallah.
3 tane sürdür.
Çukura girince küçüldü.
Küçüldü mü?
Evet.
Hadi divanda yat gayrı.
Evet.
Tamam mı?
Oyalanmayalım, yaylaya gideceğiz.
Hı.
Karpuz toplayacağız.
Karpuz toplayalım. Karpuzlar iyice çürüdü.
Biber, patlıcan. Domates kızarmıştır.
Hı? Karpuzlar çürüdü.
Evet. Bayağı da gitmiyoruz. Bir gidelim arkadaşlar. Geçen dedim gidemedik. Bugün bir gidelim bakalım bahçemiz ne halde. Mahsullerimiz olgunlaşmış mı? Bir toparlayalım hep beraber. Yaylaya geldik arkadaşlar. Çok esiyor yalnız. Rüzgar orada vardı. Burada daha çokmuş. Tepe olduğu için çok esiyor. Güya şimdi bahçe topluyor. Yardımcı olacak. Ama hepsini yere seriyor. Gördüğünüz şekil. Böyle bahçe toplayan da ne bileyim. Benim bildiğim poşete veya bileğine toplanır. Can Can hasta. İçeriden çıkmak istemedi. Şimdi biraz daha iyi. Beraber çıktık. Karpuz yolacağız. Aferin oğluma. Taktın mı rüzgar gibi? Biber falan çoğalmış. Yeni verenler de öyle. Bayağı bir çok biber olmuş. Kızarmaya başlamış hatta bazıları.
Patlıcanlar da büyümüş. Ha, bu sene tombul patlıcanımız var. Bostan patlıcan. Geçen seneki patlıcanlarımız biraz acıydı. Bu sene nasıl olur bilmiyorum. Hayırlısı bakalım. Acur salatalığın yerinde sirken otu büyüdü. Niye derseniz fare götürdü ektiğimiz fideleri. Salatalıkta acur da yok bu sene. Farelerin nasipiymiş, fareleri yedi maalesef. Kavun kaldı şükür. Yani kaldı. Efendim oğlum? Evet patlıcan. Yolda götürelim usta onu. Götürelim de sana pişirelim, yer misin? Közleyelim.
Hayır.
Yemez misin? Ay biber için dedim. Kavun karpuz nasıl kaldı derseniz fareler yedi biz ektik. Fareler yedi biz ektik. Biz galip geldik fareden. Sonunda bıraktılar bunlar yemeği. Diğerlerini yemekten bunlara vakit kalmadı. Bunlar da büyüdü şükür ama şimdi yemeye başladılar. Kızaran domatesleri tüm yemişler tabi. Bir tane domates yok. Olanlar da yenmiş, kırmızı olanlar da. Bakar mısınız nasıl yemişler? Kabuğu kalmış. Orada bir tane kırmızı domates gördüm yalnız. Bu sene bahçemiz aman aman olmadı. Niye olmadı bilmiyoruz. Evet, burada bir tane görüyorum. Biraz daha kızarsın. Karpuz yolalım mı oğlum? Karpuz. Hadi gel karpuz yolalım. Maşallah. Karpuzlar büyümüş orada. Kocaman kocaman olmuşlar oğlum. Bu çürümüş, niye çürüdüyse. Herhalde bu dalı koparmışlar.
Çürümüş
Çürümüş oğlum. Fareler dalı koparmış. Kopardığı için de çürümüş. Patateslerimiz büyüdü bayağı. Burada iki koparılmış. Kim koparmış bunu? Baban mı koparmış?
Evet.
Ha, 3 tane de oraya kopmuş. 5 tane karpuz koparılmış. Şu da iyiye benziyor yalnız.
Koparmış oğlum baba. Benden önce koparmış.
İçeri girsek mi?
Girelim mi?
Evet.
Tamam. Hadi gel.
İçeri girelim mi? İçeriye oynayalım mı?
Tamam. Dur bir tane karpuz ben koparayım mı?
Ha.
Hadi bakayım. Bakalım bir nasıl olacak. Benim kopardı. Dur ileriye bakayım bir de. Karpuzlar burada. Yeşil daha. Burada sararmış bir karpuz vardı. Göremedim. Kabak da var. Kabak kocaman olmuş. Gel oğlum. Şuradakini koparalım. Gel. Keselim mi bunu koparıp? Sence? Bakayım. Koparıyorum. Bunu mu koparayım? Ya da şunlardan birini. Bakayım. Bak şu sanki daha iyi olmuş. Şunu koparalım. Kopardım onu. Hadi bakalım gel. Tutabilecek misin? Ama çok ağır. <laughs> Tutayım mı? Tamam, hadi gel. Gidelim. Keselim mi?
Hı?
Hı. Tepsi yok. Tepsileri getirmiyor.
Ne yapacağız? Ne yapacağız?
Tepsileri getirmeyi unuttum. Görüyor musun? Bismillah. Sıcak olmuş.
Aa,
İnşallah kırmızı çıkar.
bakalım.
Bakalım. Beyaz çıktı.
Ne?
Olmamış oğlum.
Ne yapacağız?
Bilememiştik.
Karpuzu.
Bir ısır bakalım. Tadı var mı? Bilememiştik arkadaşlar. Olmamış karpuzu yolmuştuk.
Karpuz olmamış.
Anlayacağınız karpuz ham çıktı. Olmamış.
Karpuz
Neyse, belki tadı iyidir oğlum.
Karpuz.
Yer misin?
Biraz.
Tadı fena değil ama ham maalesef. Beyazmış. <laughs> Olgunlaşmamış, bilememiştik.
Değil. Anne oynayalım mı?
İnşallah sen yoldukları olgunlaşmıştır. Bunlar olgunlaşmamış maalesef.
Anne oynayalım mı?
Oynayalım.
Hadi. Anne oynayalım mı?
Neyse. Bunu tarlaya bırakayım, fareler yesin artık. Yapacak bir şey yok.
Yok, fare değil, rüzgara kokusu.
Evet oğlum.
Rüzgar. Oynayalım mı anne?
Oynayalım, bekle de elimi yıkayayım da.
Tamam. Görüşürüz.
Bugünlük de bu kadar olsun. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.
Bay bay.
Ben annemgile gideceğim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
<laughs> Hadi bay bay.